Evet arkadaşlar, bugün kedime mama vereceğim.
Evet arkadaşlar, bugün kedime mama veriyorum.
Gel. Gel.
Gel bakalım.
Mama var burada, gel.
Gel gel gel.
Dur, açayım, bir dakika bekleyin.
Gel, bir dakika bekleyin burada.
Siz videoyu sarabilirsiniz alttan.
Bekleyin. Bekleyin bekleyin bekleyin. Siz burada burayı sarabilirsiniz alttan.
Açıyorum hemen.
Bir tane daha olacak.
Gel gel, açtım.
Ha, şimdi açtım onun kabını. Şimdi onun içinden alıyorum.
Hemen alayım.
Sonra da kediye vereceğim.
Şöyle 3 tane. Bugünkü mamam 3 tane.
Bekleyin hemen, siz sarabilirsiniz orada.
Şöyle aldım 3 tane.
Aldım içinden 3 tane.
Koyayım 2 tanesini.
2 tanesini koydum. Birisini kediye veriyorum.
Ye.
Üçünü vereceğim. İlk de onu yesin, sonra vereceğim.
Yiyor. Bekleyelim. Hı. Oha lan, yuttun mu?
Oha yuttum mu lan? Neyse diğerini veriyorum.
Bu anca bir saatte yutuyordu lan.
Aldım.
Hah, ye.
Al bakalım. İyi yiyor ya.
Hı.
Oğlum az önce senin kulakların arkadaydı.
Yedi.
Nasıl öne geldi bir an?
Hadi ye kardeşim, video bitecek.
Neyse sorgulamıyorum. Hadi ya lan artık sonuncu bu.
Bekliyor. Lan.
La orada var bir tane ye.
Bitir lan. Kalmış orada.
Oğlum orada varsana parça.
Heh, bitir.
Parça var orada ye.
Arkadaşlar bu arada videoyu ben 3 dakika yaptım.
Heh. Ye.
Yani siz 3 dakikanız falan varsa izleyin.
Bekliyorum. Tamam yedi. Şimdi diğerini veriyorum.
Çünkü bu kedi çok güzel kıtır kıtır yiyor.
Al. Hı. Bunu da yiyor.
Evet, bunu da yiyor.
Yiyor yiyor yiyor.
Sonraki kedi videosunda bay bay.
Sonraki videoda bay bay. Aa, dur.
Dur.
Bekleyin.
Şimdi göstereyim.
Size şimdi bu bay bay diyecek. Sonraki videoda bay bay.
Sonraki videoda bay bay.